Anlatmakla yürekle bitmez.
O anda ne ev, ne para, ne Önce canım, önce çocuklarım, sonra canım.
Rabbimle Allah'la biz burun buruna geldik.
O anda hiç kesinlikle maddiyat aklımıza gelmiyor.
Anlatmakla bitmez.
Asla.
Bitmez, bitmez.
Hiçbir şey gözükmüyor. Kendi
Anlatmakla bitmez.
Kendi hiç sonradan belki ama yine de canımın kurtulduğuna şükür olsun.
cenazelerimiz oldu. O cenazeleri bile yani bekleyip de gömme imkanımız olmadı.
Yani
Bir kişi, iki kişi gittiler, şey yaptılar.
anlatılır gibi değil, anlatılır gibi değil.
Kaç kişi yaşamını yitirdi orada?
O çok.
Çok, çok.
Benim yeğenim yitirdi.
Yani 40 bin diyorlar ama ne 40 bini? 40 bin değil.
Ya bizim aileden 15 kişi.
Aileden 15 kişi.
150 bin net insan öldü.
Aileden 15 kişi gitti.
40 bin değil, 50 bin değil.
Genç hep genç.
Bizi unutturdular. Ya unutmadık ama bayağı bir şey olduk. Ama orada olsaydık biz böyle olmazdık. Kırıkhan'da deprem yerinde kalsaydık böyle olmazdık biz herhalde. Her an korku, her an heyecan.
Bize
Ben şu an eve git, eşim diye eve gidek gidemiyorum. Sanki bir daha o anları yaşar gibi oluyorum.
şeyler yok yani.
<coughs> Ne bileyim, ne bileyim, anlatmakla bitmez.
Çok geç kaldı. Hala daha çadır yok, oturacak yer yok, su yok, elektrik yok, kontör yok. Hiçbir şekilde gidelim ama diyor, nasıl gidelim?
Ne yapacağımızı, ne olacağımızı düşünüyoruz ama bilmiyoruz.
Siz nüfusunuz?
7 araba artık düşünün. 7 arabayız.
Her arabada 4 aile kalıyor.
Ne 6 kişi, 6 aile.
Yani daha her arabada 2 aile, 3 aile kalıyor, oturuluyor. Dışarılarda falan şey yapılıyor, oturuyor. Öyle idare ediyor birbirimizi.
Bir
Düzene binerse en azından çadır, böyle bir hani yaşanacak bir ortam verirlerse tabii ki gideriz.
Bırakmam tabii. Kırıkhan'ımda memleketimi isterim.
Biz ne zamana kadar işsiz, güçsüz, bu şekil ne zamana kadar yaşanır?
Tabii isteriz.
Nasıl yaşanır?
Burada bir ev kiralamaya iş yaptık.
Devletimizden bir düzen bekliyoruz.
Aylık 15 milyar. En düşüğü 6 milyar. Ben bunu çalışmaktan sonra nasıl ödeyeceğim?
Yani biz şu an devletimize güveniyoruz. Bizim orada bir geleceğimiz kalmadı. Çocuğumuzun, çolmamızın ne okulu, ne evi, bir şeyimiz kalmadı. Ya oraya bir düzen, ya buralara bir düzen olmazsa nasıl gidelim, nasıl dönelim, ne yapalım? Biz bir devletimizden bir umut bekliyoruz şu an.
Allah
Umut Allah'tan ama yani milletimizin, devletimizin yardımını artık. Şuna bir en ufak şey yok muydu?
yüzü göster.
Her şeyimiz vardı çok şükür. Bu bile bize bir mutluluk yani şey yapıyor çocuğa çocuğa. Ne bileyim. Anlatmakla bitmez, anlatmakla.